Merhaba sevgili öğrencilerim, bu videomuzda Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Konumuz dinleme metni ve dinleme kuralları. Hemen konumuza giriş yapıyorum. Dinleyeceğiniz metnin konusunu aşağıdaki görsellerden hareketle tahmin edip söyleyiniz. Evet, görsellere bakıyoruz. Aferin yazısını görüyoruz. Demek ki bu kızımız yaptığı davranışlardan dolayı aferin almış, değil mi? Buna göre bir tahminde bulunun. Metni, vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek dinleyiniz. Dinleme metnini size dinletmeden önce dinleme kurallarından bahsetmek istiyorum. Çünkü dinlemede öğrenmenin yollarından birisidir. Belki de en çok kullanılandır. Dinleme kuralları, okulda öğretmenimizi, evimizde ailemizi, sınıfta arkadaşlarımızı dinleriz. Sınıfta öğretmenimiz bazen bize mas- masal okur. Arkadaşlarımız fıkra anlatır, şiir okur. Dinlemelerimizde aşağıdaki kurallara uyarız. Konuşan kişiyi saygıyla ve ilgiyle dinleriz. Konuşmacının konuşmasını kesmeyiz. Konuşmak için onun konuşmasının bitmesini bekleriz. Konuşma yapılırken başka şeylerle ilgilenmeyiz. Konuşulanları hatırlamak için zihnimizde canlandırırız. Konuşmacının dikkatini dağıtacak hareketler yapmayız. Görgü kurallarına uygun dinleme yaparız. Yine evde, sokakta, bulunduğumuz bir ortamda konuşan kişiyi, kişinin sözünü kesmek çocuklar bir saygısızlıktır. Önce saygılı olmalıyız, saygımızı göstermeliyiz. Dinlerken yine bu çerçevede hareket etmeliyiz. Dinlediğimiz kişiye saygımızı göstermeliyiz. Dinlediğimiz şeyleri zihnimizde canlandırmak, bununla ilgili e, sorular sormak yine e, öğrenmemizi olumlu yönde etkileyecektir. Dinleme kurallarına uyalım. E, tabii şu anda bir kayıttan dinleyeceksiniz bu metni ama soru soramayacaksınız. Yine de dinlerken bütün dikkatinizi e, dinlediğiniz konuya verin. E, inanın soruları kolayca yapacaksınız.
Aferin. Yemeğimi bitirdim. Annem aferin kızıma dedi. Kitabımı okudum. Öğretmenim kocaman bir aferin verdi. Çikolatamı kardeşimle paylaştım. Babamdan da aferini kaptım. Kediye süt verdim diye Ayşe teyzeden de aldım mı bir aferin? Bir sürü aferinim oldu. Şimdi sıra bende. Bir aferin kardeşime, biri arkadaşıma, biri de sana. Hem de en kocamanı. Aferin.
Beyza Nur Demirci.
Evet çocuklar, dinleme metnimizi buraya kadar dinleyelim. Anlamamışsak tekrar başa sararım, birka- birkaç kez daha dinleyelim. Dinledikten sonra metnin etkin, etkinliklerine geçelim. Tabii ikinci metin var, birazdan göreceksiniz. Dinlerken de bu ikinci metni de yapabilirsiniz. Evet çocuklar, etkinliklere geçiyorum. Birinci etkinlik, metnin konusunu yazınız. Küçük bir kızın yaptığı güzel davranışlara karşılık aferin alması konu edilmiştir. İkinci etkinlik, metni bir kez daha dinleyiniz. Dizelerden eksik bırakılan kelimeleri tamamlayınız. Tekrar dinleyerek bu ikinci etkinliği yapabilirsiniz. Ben yaptım ama siz kendiniz yapın çocuklar. Aferin. Yemeğimi bitirdim. Annem aferin kızıma dedi. Kitabımı okudum. Öğretmenim kocaman bir aferin verdi. Çikolatamı kardeşimle paylaştım. Babamdan da aferini kaptım. Kediye süt verdim diye Ayşe teyzeden de aldım bir aferin. Bir sürü aferinim oldu. Şimdi sıra bende. Bir aferin kardeşime, biri arkadaşıma, biri de sana. Hem de en kocamanı. Aferin. Beyza Nur Demirci. Üçüncü etkinlik. Şiire iki farklı başlık önererek yazınız. Evet, sizler de bulabilirsiniz. Ben böyle başlıklar yazdım ama aferin nasıl alınır? Aferin alan küçük kız. Dördüncü etkinlik. Defterinize yazdığınız ve başkaları tarafından takdir edilen güzel davranışlarınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Arkadaşlarınızın da defterlerine yazdıklarını dinleyiniz. Onlarla ortak ve farklı davranışlarınızı gruplayarak buna uygun bir konuşma yapınız. Konuşmanızın ardından aşağıdaki ölçütlere göre kendinizi değerlendiriniz. Evet, şu anda okulda olmadığımız için bizim evdeki en büyük arkadaşımız annemiz, babamız, kardeşlerimiz değil mi? Bu etkinliği onlarla beraber yapalım. Daha sonra da bu ölçütlere göre kendinizi ve hazırladığınız konuşmayı değerlendirin çocuklar. Beşinci etkinlik, cümlelerin ilk harfinin her zaman büyük yazıldığını biliyorsunuz. Biliyoruz değil mi? Cümleye başlarken büyük harfle başlanır, sonuna nokta konur. Bunun yanında Ayşe, Mehmet, Türkiye, Türkçe, Ankara gibi isimlerinde ilk harfinin her yerde her zaman büyük yazıldığını hatırlayacaksınız. Adres, bayram isimleri ve tarihler yazılırken de kelimelerin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Örnek, evet buraya bakalım. Burada adres yazılmış. Adres yazılırken mahalle isimlerinin ilk harfleri, bulvar isimlerinin ilk harfleri, yine sokak ve benzerileri adres bilgilerinde ilk harfler büyük yazılmış. Bayram adlarında da yine ilk harfler büyük yazılmış çocuklar. Bu örneği inceleyelim. Remzi Oğuz Arık Mahallesi, Atatürk Bulvarı, No iki yüz on yedi Çankaya, Ankara demiş. İlk harflere bakıyoruz. Evet, büyük değil mi? Bayram ismi yazılırken de yine ilk harfler büyük. Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet'in C'si, bayramın B'si büyük yazılmış. Kurban Bayramı yine büyük harflerle yazılmış. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarih isimlerinde de ay isminin ilk harfi büyük yazılmış çocuklar. Aşağıdaki yazma alanına adresinizi ve bir milli ve dini bayram adı ile doğum tarihinizi yazınız. Evet, sizler kendi adresinizi kitaplarınıza yazın. Ben örnek bir adres yazdım. Dikkat ettiyseniz mahalle, cadde, sokak isimlerinin ilk harflerini büyük yazdım. Milli ve dini bayramlarda da yine ilk ay isimlerini, daha doğrusu bayram isminin, isminin ilk harflerini büyük yazdım. Ağustos, Zafer Bayramı, Ramazan Bayramı. Yine doğum tarihinde ay isminin ilk harfini büyük yazmış oldum çocuklar. Evet, etkinliklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere çocuklar.